Herkese merhaba. Bugün her gün elimizde olan ama belki de hiç aklımıza takılmayan bir gizemi çözüyoruz. Hani banyoda elimizi yıkarken oluşan o köpük var ya, işte o küçük gündelik mucizenin ardındaki bilime dalmaya hazır mısınız? Hazırsanız başlayalım çünkü fiziğin en renkli sırlarından birini çözmek üzereyiz. Bir anlığına düşünün. Koyu kırmızı bir sabun alıyorsunuz, ellerinizi ovuşturuyorsunuz ve bir bakıyorsunuz köpük bembeyaz. Ya da o masmavi şampuanla saçınızı yıkıyorsunuz, sonuç yine aynı, beyaz köpük. İyi de nasıl oluyor bu? Sabunun içindeki o canlı renk bir anda nereye kayboluyor? Köpük neden geldiği sabunun rengini taşımaz? Tamam, hadi bu işin içine girelim. Bu sorunun cevabı sabunun kimyasında falan değil. Tamamen fizikte gizli. Yani ışığın maddeyle olan o büyüleyici etkileşiminde. Rengin aslında ne olduğunu anladığımız an köpüğün sırrını da çözmüş olacağız. Ve inanın bana, cevap sandığınızdan çok daha parlak. Her şey çok temel bir gerçekle başlıyor. Beyaz ışık. Yani güneşten veya odanızdaki lambadan gelen ve bizim beyaz olarak gördüğümüz o ışık var ya, aslında tek bir renk değil. O, içinde kırmızıdan mora kadar gökkuşağının bütün renklerini barındıran bir süper karışım gibi bir şey. Peki, bir nesnenin rengini biz nasıl görüyoruz? Olay şu, bir cismin rengi aslında onun bize hangi rengi geri yansıttığıyla ilgili. Mesela mavi bir sabun kalıbı üzerine düşen beyaz ışıktaki mavi dışındaki tüm renkleri içine çekiyor, emiyor ve sadece mavi ışığı gözümüze geri yansıtıyor. Biz de bu yüzden onu mavi görüyoruz. Tıpkı bir elmanın da diğer tüm renkleri yutup sadece kırmızıyı bize geri yansıtması gibi.
İşte geldik o meşhur milyon dolarlık soruya. Madem katı haldeki sabun maviyi bu kadar güzel yansıtıyor, peki o zaman suyla birleşip köpüğe dönüştüğünde bu özelliğini neden bir anda kaybediyor? Onu bembeyaz yapan şey ne?
Cevap hemen yüzeyin altında, köpüğün kendi yapısında saklı. Şimdi hayali büyüteçlerimizi çıkarıyoruz ve köpüğün içine doğru mikroskopik bir yolculuğa çıkıyoruz. Gelin bakalım bu köpük denizinin derinliklerinde neler oluyormuş? Sabun köpüğü dediğimiz şey aslında göründüğünden çok çok daha karmaşık bir yapı. Yani öyle tek bir yüzey değil. Milyonlarca, hatta belki de milyarlarca minicik hava kabarcığının inanılmaz ince bir sabunlu su zarıyla kaplanmış hali. Kısacası karşımızda düz bir yüzey değil, sayısız yüzeyden oluşan kaotik bir labirent var. İşte bu açıklamanın sihirli kelimesi de tam olarak bu: dağınık saçılma. Bu terim, ışığın ayna gibi pürüzsüz bir yüzeye değil de işte tam olarak köpük gibi sayısız pürüzlü ve katmanlı bir yüzeye çarptığında ne olduğunu anlatıyor. Aslında bütün gizemi çözen anahtar da bu.
Işığın yolculuğunu gözünüzde bir canlandırın. Bir ışık ışını köpüğün içine giriyor ve sanki bir pinball topu gibi oradan oraya çılgınca sekmeye başlıyor. Milyonlarca baloncuk duvarına çarpıyor, her çarpışmada yönü değişiyor, başka bir baloncukla karşılaşıyor, tekrar yönü değişiyor. İşte bu kaotik dansın sonunda beyaz ışığı oluşturan bütün renkler, kırmızı, mavi, yeşil hepsi her yöne eşit bir şekilde dağılıyor. Gözümüz de her yönden gelen bu renk bombardımanını tek bir renk olarak, yani beyaz olarak algılıyor.
Bu arada bu prensip sadece sizin banyonuzdaki sabuna özgü bir şey değil. Aslına bakarsanız doğa, yapının rengi nasıl tamamen değiştirebildiğine dair harika örneklerle dolu. Bu, fiziğin evrensel kurallarından biri.
Bakın bu örnek durumu mükemmel özetliyor. Bir parça buz şeffaftır değil mi? Peki ama kimyasal olarak tamamen aynı olan, yani aynı su moleküllerinden oluşan kar neden bembeyazdır? Cevap tamamen aynı. Kar milyonlarca minik ve karmaşık yüzeye sahip kristalden oluşur. İşte bu yapı ışığı tıpkı sabun köpüğü gibi her yöne dağıtarak onun beyaz görünmesine neden olur.
Bir örnek daha verelim mi? Pencere camı tamamen şeffaf. Ama o camı kırıp un gibi ezerseniz ne olur? Bembeyaz bir toz elde edersiniz. Gördünüz mü? Madde aynı, sadece yapısı değişti. Toz halindeki o sayısız küçük yüzey, ışığı artık içinden geçirmek yerine her yöne saçmaya başlıyor.
Peki, iyi de o sabundaki mavi boyaya ne oldu diye sorabilirsiniz. Buharlaşıp uçmadı tabii ki. O boya molekülleri hala o incecik su filminin içinde geziniyor. Ama sayıları, etraflarında dönen o devasa ışık saçma olayına kıyasla o kadar az ve o kadar seyrelmiş ki, onların cılız ben maviyim fısıltısı, köpüğün her yöne bağırdığı o güçlü beyaz çığlığının yanında tamamen duyulmaz hale geliyor.
Yani bütün bu yolculuğun sonunda vardığımız net sonuç ne? Gizem sabunun içinde hangi rengin olduğuyla değil, ışığın o köpüklü yapıyla nasıl dans ettiğiyle ilgiliymiş. Buradaki en önemli nokta tam olarak şu. Köpüğün kendisi beyaz bir madde değildir. O, üzerine gelen beyaz ışığı alıp, içindeki bütün renkleri hiç ayrım yapmadan her yöne geri gönderen mükemmel bir ışık dağıtma makinesi sadece. Yani beyazlık köpüğün bir özelliği değil, ışığın bir sonucu.
Kısacası, elinizdeki sabun ister simsiyah olsun, ister fosforlu yeşil hiç fark etmez. Onu suyla buluşturup köpürttüğünüz anda yarattığınız şey milyonlarca minik aynadan oluşan bir yapı. Ve bu yapı fizik kuralları gereği bize her zaman beyaz görünecektir.
Evet, artık bu sırrı bildiğinize göre etrafınıza bir yapısal beyazlık dedektifi gibi bakmaya başlayabilirsiniz. Toz şeker neden beyaz? Tuz, bulutlar, sütün köpüğü. Bu prensibin başka nerelerde saklandığını bir düşünün. Gördüğünüz en ilginç örnekleri yorumlarda bizimle paylaşın, bakalım neler bulacaksınız.